Arkadaşlar hepinize günaydın. Tarama listemizin 8. hissesi Birleşim Mühendislik'le beraberiz. Birleşim Mühendislik geçen yıl Ağustos ayında halka arz olan bir şirketimiz. Yılını doldurmamış ama açıkçası kap haberlerine takip ettiğim bir hisse. Ciddi anlamda iş ilişkileri olan bir şirket. Hemen şöyle teknik olarak baktığımızda gözüme çarpanlarda şurada bir alçalan trend oluşturmuş. Şöyle çizeyim. Böyle daha sağlıklı oldu. Kısada bakarken log bakılmaz, lineer bakılır. Değerli arkadaşlar, dikkatinizi şu iki çizgi arasında dikkatinizi toplamak istiyorum. Daha başka bir şey çizmeden. Alçalan üst kanal direncimize kafayı vura vura inmişiz. Mum atmışız, iğne atmışız vesaire. Ve burada da bir alt kanal desteği oluşturmuşuz. Alt kanal desteğimiz 27 Mayıs'ta kırıldıktan sonra bir defa burada girmeye çalışmışız. İkinci defa da şimdi zorluyoruz yavaşça. Şimdi arkadaşlar yükseliş trendine başlamamız için evet EMA 5, EMA 20 yukarı yönlü kestiği zaman ben her zaman diyorum ki majör hareket beklerim ama bunun için başka pozitif şeylerin de oluşması lazım. Bir, bu alçalan üst kanal direncinin kırılması lazım. Birincisi bu. İkincisi alt kanal desteğinin altına düştüğümüz için bu yeni bir dirençtir. Bunu kıramamışız. İkinci defa deniyoruz. Yani 9.02, 9 liraların üstüne atmamız gerekiyor ve buralarda artık günlük ciddi hacimli kapanışlar yapmamız gerekiyor. Hacimli kapanışlar, alıcılı kapanışlar yapmadığımız sürece arkadaşlar ben sağlıklı görmüyorum. Bu bizi sakata götürür. Yani aşağılarda 7.76'lara kadar bir çekilme yaşayabiliriz. Öylesi bir durumda.
Son durak burası. Şimdi değerli dostlar. Evet, 9.08 bizim şu an için en güçlü direncimiz. 9.08'i takip edelim bu hafta ve önümüzdeki günlerde. Şayet 9 liranın üstüne çıkamazsak düşüş devam eder. 7.76'lara kadar, yani son umut diyorum. 7.76'lara kadar bir çekilme yaşanabilir. Çok fazla bir şey konuşacak bir durum yok arkadaşlar. Grafik burada, teknik burada. Hani şu olur mu, bu olur mu diyeceğim ama pek olur gözükmüyor. Sadece bir 4 saatlikte ara destek ve dirençlere bakmak istiyorum. Hani bu hafta küçük hareketlerde arada destek direnç ne olur onu da bir görelim. Kısa vadeli olarak. Kıymetli dostlar, 8.78 altta ve 8.60 altta kısa vadeli desteğimiz. Yukarıda 8.93 ve 9.08 dediğim gibi bu seviyeler bizim için önemli. 9.08 bakın Fibo 0.618 çok önemli. Burası çok güçlü direnç bölgemiz. Bunun üstüne umarım atar, yatırımcılar için bir olumsuz hava olmaz. Kısa vadede şurada da kendi trendini aslında kırmış. Ama tabii ki çok güçlü destekler, dirençler var önünde. Bu dirençlerin de kırılması lazım. 9.09'ların üstünde, 9.08'in üstünde rahatlama başlar diyorum arkadaşlar. Şurada da zaten 4 saatlikte aslında bir obo var. Özür diliyorum. Bir tobo oluşumu var. Dikkatini çekiyorum. Şayet tobo hedefine varırsa muhtemelen 9.08'in üstünde 9.30'lara kadar bir süreçle başlayabilir. Görelim arkadaşlar. Şu an için kritik bölgede. Umarım yatırımcısını üzmez. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.